Selam, ben Emir. Bugün sizinle yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayız. Bu videoya yüz bin like bekliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Veya bildirimleri açmayı da unutmayın. Neyse arkadaşlar, şimdi önce bir evimizi düzeltelim. Önce bir sandık yapalım. Neyse, önce bir sandığımızı yapalım. Şunu yap. Bir sandık, iki sandık. Bir tane sandık şuraya. İki tane sandığımız oldu. Evet, iki sandık yaptık arkadaşlar. Şimdi çiftliğimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle bunun için çok fazla odun lazım. O yüzden odun kıracağız. Şu beyaz ağaçlardan odun. Evet, kırıyoruz. Kırıldı, kırıldı. Şimdi bunu da kıralım. Ağaç dökülen ağaçlardan, ağaçlardan dökülen fidanlardan da ekmek lazım. Evet, evet. Bunu değil beyaz. Çünkü çiftliğimi beyaz yapacağım arkadaşlar. Reklamlar için kusuruma bakmayın. Ne? Ne oldu? Nasıl oldu? Ne oluyor burada? Nasıl oldu da ben buraya ışınlandım birden? Elimdeki elmas, altın ve zümrüt. Diamond, golden ve emerald. Nasıl ben buraya gelebildim? Ama elmaslar iyi olmuş.